Herkese merhabalar. Ben Başbuğ Uluslararası Danışmanlık Grubu'ndan Cesur Başbuğ. Değerli yabancı uyruklu vatandaşlar, bugünkü konularımız çok önemli. Yayınımızı lütfen takip edin, sonuna kadar izleyin. Çok önemli konulardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz ikamet izni turistik olarak uzatılmadığını defalarca söyledik. İptallerin de geldiğini görüyorsunuz artık. Herkes bunu biliyor. Normal turistik olarak şansımı deneyeyim diye başvuru yapan yabancı uyruklu vatandaşların birçoğuna mesaj gelmedi. Yani olumlu veya olumsuz mesaj gelmiyor. 1,5 ay, 2 ay bekleyen arkadaşlarımız var. Bunlara da ne olacak, ne olacağını da size söyleyeyim. 90 günün sonunda göç idaresine müracaat edecekler. Göç idaresine müracaat ettikleri zaman kendilerine ikamet izni, turistik uzatma başvurularının reddedildiği söylenip ve kendilerine tebligat verilecek. Peki arkadaşlar, önemli nokta burası. Tebligat alanların durumu ne olacak? Bakın arkadaşlar, bugün Özbekistan uyruklu bir hanımefendi iki tane çocuğuyla birlikte ofisimize gelerek bugün bu tebligat belgesi alınmış. Tebligat aldığını, yani 10 gün içinde ülkeyi terk etmesi gerektiğini göç idaresi kendilerine bildirmiş. Tebligat almış ve ofisimize müracaat ediyor. Cesur Bey, ben tebligatımı aldım iki çocuğumla birlikte. Yalnız bu önemli bir husus. Çocuklardan bir tanesi 9 yaşında ve burada öğrenci, ilkokul öğrencisi, yani okuyor çocuk. Bunun üzerinden başvuru yapmışlar, çocuğun üzerinden. Yine de reddedilmiş, iptal edilmiş. Bakın burada görüyorsunuz en aşağıda, buradan gözükmez de ben size söyleyeyim. 2019'a bir sayılı genelge. Yani nedir? Uzatmalar yapılmayacak olan genelge. Turistik uzatma yapılmadığı için kendisine ve iki çocuğuna da reddetmiş. Peki burada önemli husus arkadaşlar, tekrar ediyorum şu. Tebligat alanların durumu ne olacak? Çünkü göç idaresi diyor ki 10 gün içinde ülkeyi terk edin. Şu an kapılar kapalı. Dünyada ve ülkemizde pandemi salgınından dolayı uçuşlar doğru düzgün yapılamıyor. Kartel seferleri var. Onun da belli şartları var gidip gelmeniz için. Peki bu vatandaşların durumu ne olacak? Biliyorsunuz arkadaşlar, 15 Haziran'da Göç İdaresi bir duyuru yayınladı. Dedi ki pandemi salgını sebebiyle ülkemizde kaçak duruma düşenlerden çıkış yaptıkları zaman, kapılar açıldığı zaman 30 gün içinde çıkış yaparlarsa herhangi cezaya tabi tutulmayacak ve kendilerine de giriş yasağı verilmeyecek. Eğer kapılar açıldığı zaman 30 gün içinde ülkeyi terk ederlerse. Peki bizi ilgilendiren konu şu. Tebligat alan bir vatandaş eğer tebligatı alıyorsa o sisteme zaten işliyor. Bu vatandaşın tebligat aldığı sistemde gözüküyor. Peki bu vatandaşlar çıkış yaptıkları zaman bu vatandaşlara giriş yasağı konulacak mı, konulmayacak mı? Bundan da net kimsenin bilgisi yok. Göç idaresine bu soruyu sorduğunuz zaman onlar da net bir cevap veremiyor maalesef.
Yani öyle bir durumdayız ki şu an her şey bir karışık, bir bulanıklık var, bir bilgi yetersizliği var. Bu kapılar kapalıysa neden biz 10 gün içinde ülkeyi terk etmemiz için tebligat alıyoruz? Bunun verilmemesi gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu vatandaş zaten 10 gün içinde ülkemizi terk edemez. Mümkün değil. Bu kapılar kapalı. Bu vatandaşlarımızın durumu da ne olacak? İleriki dönemlerde yaşayıp hep beraber göreceğiz. Ama şu an şunu bilin, şunu bilin. Kimse kapılar açıldığı zaman ne olacağını bilmiyor. Çünkü cezadan muaf tutulacağız deniyor bize. Ceza parasını ödemeyeceğiz, giriş yasağı alınmayacağı da söyleniyor. Ama bu dönemde bile, pandemi döneminde bile ne hikmetse uzatmalar verilmiyor. Ve milyonlarca insan, milyonlarca dediğim yani yaklaşık olarak bilmiyorum artık kaç milyon, 1 milyonun üzerinde muhakkak ki ikamet izinli yabancı vardır. Bu yabancılar maalesef kaçak duruma düşüyor. Göz göre göre bunlara bir ayrıcalık, en azından bu pandemi döneminde bir ayrıcalık maalesef yapılmıyor. Biz arkadaşlar bir girişim içine girdik. Yani biz sizlerin hakkını, sizlerin sesini duyurmak için arkadaşlarımızla birlikte bir dernek kurma kararı aldık. Biliyorsunuz bir danışmanlık firması olarak bizlerin de sizler için yapacağı pek fazla bir şey yok. Ancak bilgi, sizlere bildiğimiz bilgileri iletebiliyoruz. İşte danışmanlık hizmetini sunuyoruz. Sizin yapamayacağınız evrakları size temin etmeye çalışıyoruz. Yani bir nevi sizin işinizi kolaylaştırıyoruz. Ama bu sesimizi biz de duyuramıyoruz ki pandemi döneminde bu insanlara ikamet izni verilmesi gerekiyordu. Pandemi döneminde bunların mağdur edilmemesi gerekiyor. Yani göz göre göre hepsini iptal verip, çünkü bu insanlar ülkelerine gidemiyorlar. Yani işin zor kısmı, yani acı olan gerçek şu ki bu insanlar burada ortada artık kalmışlar. Ne o tarafa gidebiliyorlar ne bu tarafta kalabiliyorlar. Eğer biz bunları iptal veriyorsak en azından yani şunu yapmamız gerekiyordu. Bilmiyorum, belki de buradan uçak kaldırmamız gerekiyor. Kendi ülkelerine uçak olması gerekiyor ki biz size vermiyoruz burada ikamet izni. O zaman siz gidin kendi ülkenize. Biz bu fırsatı size sunuyoruz. Ama biz bunu da maalesef yapmıyoruz, yapamıyoruz. Tabii ki bunu bizim mi tek yapmamız gerekiyor? Hayır. Devletlerin karşılıklı olarak bir mutabakat sağlayıp anlaşma yapmaları ve kendi ülke vatandaşlarına sahip çıkmaları gerekiyor. Sahip çıkmaları. Her konsolosluk, Türkiye'de bulunan her ülke konsolosluğu kendi vatandaşlarına sahip çıkması gerekiyor arkadaşlar. Konumuza dönecek olursak biz sizlerin sesini duyurabilmemiz için bir nevi de en azından Devlet yetkililerimize, devlet büyüklerimize sizlerin sesini duyurup da sizlerin sesi olmak babından bir dernek kurma faaliyetine arkadaşlarımızla birlikte girdik. İnşallah bu derneği kurduktan sonra düşünüyoruz ki daha güzel işler, daha güzel şeyler sizin için yapabileceğiz. Tabi bunları söylemek şu an erken. Bunlarla ilgili ileriki günlerde çok güzel yayınlar, çok güzel projeler sizleri bekliyor. Diğer bir konuda arkadaşlar çok önemli konulardan bir tanesi. Biliyorsunuz Türkmenistan'a evrak göndermek, getirmek sıkıntıları yaşanıyordu. Bizler bu sıkıntıları bir nevi olsun aşmaya çalıştık. Türkmenistan'dan evrak göndermek isteyen veya Türkiye'den Türkmenistan'a evrak göndermek isteyen arkadaşlarımız bizimle iletişime geçsinler. Onlara yardımcı olacağız. Ayrıyeten Türkmenistan'dan bekarlık belgesi, Türkmenistan'da boşanma işlemleri, evlilik işlemleri, yani Türkmenistan'dan apostilli belgeler getirmek isteyen Türkmen vatandaşlarında hizmetindeyiz. Biz bu işlemleri yapıyoruz. Müracaat edersiniz. Bu konuyla ilgilenen ofisimizde Türkmen bir avukatımız var. O bu konularla ilgileniyor. Size zaten yardımcı olacak arkadaşlar. Şimdi ben Türkmenistan dedim. Diğer ülkeler Azerbaycan, Kırgızistan, Kazakistan veya diğer ülkeler alınmasınlar. Neden Türkmenistan dedim? Çünkü Türkmenistan'ın sorunu diğer ülkelerden daha zor, daha problemli. Oradan bayağı bir sıkıntı yaşanıyor evrak temin etmekle. Azerbaycan'da veya diğer Özbekistan'da, Kırgızistan'da bu gibi sorunlar yok. Oradan evraklarımızı zaten alıyoruz. Sizler de yine diğer ülkeler Azerbaycan, Kırgızistan, Özbekistan, Kazakistan bekarlık belgesi almak isteyen arkadaşlarımıza yardımcı oluyoruz. O ülkelerde bulunan avukatlarımız var. İstediğiniz evrakları size hızlı bir şekilde elimizden geldiğince temin edebiliyoruz. Arkadaşlar bizleri takip etmeyi, bizleri takip edip desteklemeyi lütfen unutmayınız. Hepinize teşekkür ederim bizleri izlediğiniz için. Kanalımıza abone olup desteğinizi esirgemeyin. Hoşça kalın.